Üç kurum olarak Urfa'da bulunan cezaevlerinde kişi ve kurumlar ile yaptığımız görüşmeler neticesinde tespit ettiğimiz başlıca hususlar şu şekildedir. Cezaevlerindeki mahpus sayısında her gün ciddi bir artış yaşanmaktadır. Cezaevi kapasitesinin normalde altı yüz seksen, arttırılmış kapasite ile bin, bin yüz arasında olduğu belirtilmiştir. Urfa T bir cezaevinde bin altı yüz altmış altı mahpus bulunduğu tarafımıza iletilmiştir. Urfa T iki cezaevinde ise bin yedi yüz kırk dört mahpus bulunduğu tarafımıza iletilmiştir. Ceza infaz kurumlarında insan onuruna uygun koşullar yaratılmalıdır. Ceza infaz kurumlarında fazla mahpus bulunması hastalık oluşma, oluşmasına neden olacağı barizdir. İdare ivedilikle önlem almalıdır. Nurullah Tutal, Mustafa Mak, Suat Berlik, Hakan Ergün, Cihat Osman, Muhammed Ahmet İsa, Şeracettin Yüksekbak, Ahmet Yılmaz, Enver Kanmaz, Serhat Bulut, Yılmaz Rüzgar, İrfan Kiper, Süleyman Deviren, İsmail Hakkı Tursun, Hidayet Düger ve İsmail Kaplan'ın infazları ertelendiği ya da yakıldığı belirtilmiştir. Hem kişi özgürlüğü, güvenliği hakkı hem de umut hakkı ihlalleri içeren uygulamalarla hükümlülerin hakları elinden alınmaktadır. Anayasaya göre özgürlük kural, tutulma ise istisnai durumdur. Cezaevi idareleri mutlak görevleri hükümlüleri dış dünyaya kazandırmaktır. Onun harici her türlü eylem anayasa ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarına aykırı olacaktır. Bu kararlara karşı istinaf ya da temyiz kanun yolu öngörülmediğinden farklı yerlerde bulunan mahkemelerce farklı içerikte ve çoğunlukla da birbiriyle çelişen kararlar verilmektedir. Bu yönüyle de ilgili yönetmelik gereği idare ve gözlem kurullarınca yapılan değerlendirmelerin ve mahkeme kararları anayasanın ikinci maddesine aykırıdır. Son iki ayda otuz beş mahpusun başka cezaevlerine sevk edildiğini tespit ettik. Sevklerin genellikle mahpusların ailelerinde oldukça uzak yerlere gerçekleştirilmesi de başkaca bir ihlal alanıdır. Ekonomik durum bakımından aileler için ciddi sorunlar yarattığı ve aile ile iletişimin tamamen koparıldığı gözlemlerimiz arasındadır. Mahpusların kendi istekleri dışında sevk edilmeleri özel hayata saygı hakkında müdahaleyi oluşturmaktadır.
Yine tutuklu olan ve yargılama süreçleri tamamlanmamış mahpusların başka cezaevine sevk edildikleri tarafımıza iletilmiştir. Bu sevkler nedeniyle yargılaması devam eden tutuklu mahpuslar SEGBİS yani sesli ve görüntülü bilişim sistemi üzerinden duruşmalara katılmaktadırlar. Bu tutuklu sanığın kendisini ifade etmesi de bakımından da maalesef zorlayıcı bir etkendir. Sanık için sağlıklı bir iletişim yöntemi değildir. Kaldı ki bu durum açık şekilde adil yargılanma hakkının ihlalidir. Birçok mahpusun sağlık sorunları olduğu tarafımıza iletilmiştir. İdari kurumlar sosyal devlet ilkesi gereğince kendi yükümlülükleri altındaki mahpusların sağlıklarından sorumludurlar. Dolayısıyla sağlık hakkının eksiksiz yerine getirilmesi için gerekli yükümlülükleri yerine getirmelidir idare. İdare ayrıca hasta mahpusların iyileşmesi ve tahliye edilmesi için gerekli yükümlülüklerini yerine getirmelidir. Hasta mahpusların tedavi süreçlerinin rutine uygun ilerlememesi mahpuslarda geri dönülemez hastalıklara ve acılara neden olabilmektedir. İdare hasta mahpusların tedavi süreçlerini aksatmadan devam etmesi için program oluşturmalıdır. Cezaevinde çok sayıda engelli mahpus olduğu tarafımıza iletilmiştir. Kendi başına yaşamını idame ettiremeyen mahpusların bakımı uzman ve alanındaki yetkin kişiler tarafından sağlanmalı, engelli mahpusların hakları gözetilmelidir. Bu durumda olan tüm hasta mahpusların tedavi ve tetkikleri tam ve eksiksiz olarak yapılmalı, hapishanede yaşamını devam ettiremeyecek tüm mahpusların derhal tahliyesi sağlanmalıdır. Yine tespit ettiğimiz üzere idare tarafından engelli ve kendi başına hayatını idame ettiremeyecek mahpusların bakımı için oluşturulacak koğuşta T M K çerçevesinde hükümlü bulunanlar yararlandırılmamaktadırlar. İdare sahip olduğu yükümlülükler uyarınca tüm mahpuslara eşit yaklaşmalıdır. Bu yükümlülükle, yükümlülüğe aykırı her davranış eşitlik ilkesinin ihlaline neden olacaktır. Diş tedavilerinde sevk işleminin uzun sürdüğü ve kurum içi yetersizliklerden dolayı tedavi yapılmadığı tarafımıza iletilmiştir. İdare sevk işlemlerinin hızlandırılması ve yeterli tedavi için gerekli girişimleri yapmalıdır. Görüşmelerden de görüleceği üzere cezaevindeki ağır hasta sayısı oldukça yüksektir. Cezaevi idaresi bu denli yüksek ağır hastanın bulunmasındaki nedenleri üzerine çalışmak, çalışma yapmak durumundadır. Bu veri cezaevindeki çarpık sağlık sisteminin çöktüğünün göstergesidir. İdari kurumlar cezaevlerindeki Sağlık sisteminin iyileştirilmesi için çözüm üretmelidirler. Fevzi Aslan'ın hücreye alınması ceza içinde cezadır ayrıca. Hücrede ceza infazı psikolojik ve fiziki tahribat yaratır. Dolayısıyla hasta mahpusun ıslah edilme rejimine tabi tutulması düşünülemez. Fevzi Aslan hakkındaki hücre uygulamasına derhal son verilmelidir. Cezaevindeki ağız ve ayakkabı aranması, sevklerde kelepçe çıkartılmaması, asker davranışlarının kötü olması ve avukat görüşleri öncesi ayakkabı silkelenmesi uygulamalarının varlığından bahsedilmiştir. Cezaevlerinde işkence, insanlık dışı ve kötü muamele yasağına ve yaşam hakkı ihlallerine yönelik iddialara karşı bağımsız, tarafsız, etkin soruşturmalar yürütülmelidir. Ayrıca mahpuslardan Türkçeyi bilmeyenler için herhangi bir tercüman yardımı verilmediği beyan edilmiştir. Cezaevi koşullarında sorumlu idare ana dil hakkını güvence altına almak için düzenlemeler getirmelidir. Mahpuslar tarafından dilekçelerle ilgili işlem yapılmadığı belirtilmiştir. Cezaevi idaresi bu konuda sorunu tespit ederek gerekli güvenceleri sağlamak adına ivedilikle hareket etmelidir. Bu ihlallerin takipçisi olacağımızı belirtiyor. Yaşanan hak ihlallerinin bir an evvel sonlandırılması için herkesi sorumlu olmaya davet ediyoruz. Cezaevlerinde süregelen ve artan hak ihlalleri nedeniyle ulusal ve uluslararası hukukun gerektirdiği şekilde bağımsız denetim mekanizma, mekanizmasının oluşturulması için devlet yetkilileri derhal gerekli çalışmalar başlatmalıdır. Ayrıca söz konusu kapalı ceza infaz kurumlarında yaşanan hak ihlallerine karşın Avrupa İşkenceyi Önleme Komitesi'ni yani C P T'yi, Sağlık Bakanlığı'nı, Adalet Bakanlığı'nı, T H K'i ve T B B M İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nu göreve davet ediyoruz.